Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on altı Mart iki bin yirmi bir günlerden salı, saatlerimiz on dört on yediyi gösteriyor. Öncelikle bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Biliyorsunuz gündüz programı Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla start alıyordu. Burada Adana birinci ve Adana ikinci altılı ganyan analizlerimi sırasıyla verdim. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla tamamlanacak. Az sonra Kocaeli at yarışları analizlerimi sunacağım. Yine merak ettik, ettiğiniz için arkadaşlar açıklama yapma gereksinimi duyuyorum. Çünkü Adana at yarışları analizimde de sizlere açıklama yapmıştım. Dün biliyorsunuz doktor kontrolüm vardı. Kolesterol değerlerim çok yüksek çıkmıştı. Özellikle trigliserit ve kötü kolesterolüm. Evet. Ee, çok yüksek çıkmıştı arkadaşlar. Dün kan tahlili yaptırdım. Bugün kan tahlili sonuçlarım belli oldu. Trigliseritim altı yüz doksan yediden yüz seksen bire düştü. Yine kötü kolesterolüm de normal değerine düştü. İyi kolesterolümde yaklaşık bir on puan kadar bir düşüş olmuş. Onun haricindeki bütün değerlerim normal çıktı arkadaşlar. Ancak e, doktorum tedbir amaçlı. Çünkü merdiven çıktığım zaman nefes nefese kalıyorum arkadaşlar. Kardiyolojiye yönlendirdi. Bir de orada baktır damarlarında tıkanıklık var mı diye. Bakalım, ona da baktıralım arkadaşlar. Belki damarlarımızda tıkanıklık vardır. O zaman da ya anjiyo ya stent ya da bypass oluruz arkadaşlar. Eğer yazılıysa, olacağı varsa bunlar da olur. Ama sağlık olarak geçmişe yönelik çok iyiyim arkadaşlar. Çünkü özellikle trigliseridimin altı yüz doksan yedi olduğu dönemde adeta uyuklayarak tahmin veriyordum. Şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. Ama dört aydır öyle bir periz yaptım ki arkadaşlar, inanmazsınız yani, hiç kızartmalardan, tatlılardan, şekerden, tuzdan, her şeyden uzak kaldım. Düzenli olarak yürüyüş yaptım, spor yaptım ve gerçekten beş yüz yirmi puan düşürdüm arkadaşlar trigliserit oranımı, kolesterol oranımı. Onun için sizler de yediklerinize, içtiklerinize dikkat edin. Gerçekten zor bir dönemdi benim için. Bundan sonra da dikkat ederek yaşayacağız arkadaşlar. Sağlık her şeyden önce gelir. O yüzden sağlığımızın da kıymetini bilelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Kocaeli at yarışları analizime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi her gün yazılı olarak anlaşılır bir dilde şablon şeklinde paylaşıyorum. Küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizim oluyor her gün. Aynı zamanda her gün bir de misli altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, tahminlerimi yazılı almak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da küçük harflerle Gmail adresimiz okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize yine mail olarak telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz diyerek ben akşam yarışları Kocaeli at yarışları analizime geçiyorum. Kocaeli'de yedi koşuluk bir program var. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla dört yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap on dört yarışla başlayacak. Gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olmuş. Ama Tayland'dan beri ısrarla takip ettiğim, e, safkanlar var. Bir, birkaç safkan var. Onları yine sizlere sırasıyla vereceğim. Şamil Bey'in tayı dokuz numaralı Buz Kralı. Bugün Tolga Yıldız Dairesi'nde benim ilk şans vereceğim safkan olacak. Yine F M temsilcisi sekiz numaralı Abone. Yine takibimdeki bir isim arkadaşlar. Ardı ardına güzel yarışlar yaptı. Bugün Ayhan Kurşun arkadaşımız idaresinde ikinci şanslı safkanım olacak. Yine dört numaralı Kafkasım, bir numaralı İlsum, on numaralı Ertürker sırasıyla sizlere önereceğim isimlerdir. Yine iki numaralı Al Serdil isimli safkan da burada sürpriz şansına sahip isimdir. Ancak şunu da ifade etmek istiyorum. Programda bir bankom var. Bir ayağı üç safkanla değerlendirdim. Eğer imkanınız varsa, ikinci bankonuz varsa ilk ayağı hepsi şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Ve altılı ganyan ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak satış bir yarışla devam edecek. Burada da yine kalitesine inandığım Perfecto temsilcisi iki numaralı Balyacı Salih. Arkadaşlar bugün Doğukan Sav idaresinde piste çıkacak. iki numaralı Balyacı Salih son koştuğu şartlı dört yarışta gerçekten güzel bir performans sergiledi. Bugün ilk şanslı safkanım olacak. Yine on bir numaralı Strata. Safkan da uzun süreden beri takibimdeki bir isim. Son yarışında yeşil ışık yaktı. Bugün yine aprantisi Evet arkadaşlar, Halil Altın idaresinde piste çıkacak. İkinci şanslı safkanım olacak on bir numaralı Strata. Yine dokuz numaralı Belarus, on numaralı Demir Batur ve sürprizde de dört numaralı Jimmy Jeep isimli safkan. Özellikle takip ettiğim bir isim, bırakmak istemediğim bir isim dört numaralı Jimmy Jeep. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışıyla devam edecek. Gerçekten çok ilginç bir safkan var arkadaşlar burada. Özellikle ne zaman, nerede, hangi grubu geçeceği belli olmayacak nitelikte bir safkan. Goldat'ın temsilcisi üç numaralı Black Adler. Bu safkanın böyle safkan olmasının sebebi belki Sayın Enis Badışoğlu'dur. Gerçekten güzel ellerde itinayla bakılan bir isim. üç numaralı Black Adler bugün yarışı rahat kazanırsa şaşırmayalım arkadaşlar. Bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. üç numaralı Black Adler isimli safkan jokeyi Onur Yıldız idaresinde. Yine bir numaralı Viliçov son yarışında güzel bir birincilik elde etti. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak bir numaralı Viliçov son yarışında olduğu gibi bugün de yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde yarışa çıkacak benim ikinci şanslı safkanım. Yine iki numaralı Beyond the Redemption bugün üçüncü şans vereceğim isim olacak e, bu koşuda. Yine son iki isim yedi numaralı Extravagant ve altı numaralı Charlatan isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirdiğim isimlerdir. Yani burayı üç bir iki yedi altı şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı. İki safkanım da bir araya gelmiş, hatırlar mısınız bilmiyorum. İyi safkan olacak demiştim bir numaralı Çakmak Taşı için sizlere. Daha hayatının ikinci yarışını kazanmıştı ve buralara geldi. Güzel yer, e, gruplarda koşmaya başladı. İki numaralı Havza Aslanı. İkisi arasında saatlerce yarış izledim. Saatlerce e, ikisini ayırmak için uğraştım arkadaşlar ama bana göre iki numaralı Havza Aslanı gerçekten çok kaliteli bir isim. Özellikle Mustafa Çiçek idaresinde çıktığı son yarışın çok beğendiğim Tamerinoğlu, evet temsilcisi yine Demir Kazık torunu, gerçekten güzel pedigriye sahip. Safkan Başar'la da anne tarafından kardeş. Ben iki numaralı Havza Aslanı isimli safkanı bugün günün banko ismi olarak yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışta devam edecek. Burada da yine son yarışını tekrar etmesi durumunda bu rakiplerin rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Aftermarket temsilcisi on bir numaralı Toriçem gerçekten son yarışında çok akışlı geldi. Özellikle Furkan Yüksel idaresinde Çok etkili koştu. Yani sanki böyle e, boyundan büyük kemikler sallana sallana geliyor ve iri bir safkan. Gerçekten çok beğenimi kazandı. Bugün yine Furkan Yüksel İdaresi'nde yine tercihen tek yazılabilecek isim olarak görüyorum. on bir numara Toriçem birinciliğe yakın isim arkadaşlar. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda sırasıyla beğenimi kazanan isimler beş numaralı Marigold ve sekiz numaralı Prenses Nazom isimli safkanlar olacak. Ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on yedi yarışında. Öncelikle ismim yine takibimdeki bir isim, Turbo temsilcisi yine Belkıs'ın tayı altı numaralı Asteroid isimli safkan. Yine arkadaşlar yine bir Belkıs temsilcisi dört numaralı Sancaktar. Yine bir turbo temsilcisi, yani anne baba öz kardeş dört numaralı Sancaktar da bu grupta benim beğenimi kazanan bir diğer isim, ikinci şanslı safkanım olacak. Yine dokuz numaralı Fortatek ilerleyen yaşına rağmen gerçekten çok düzgün aksiyonlarla koşuyor. Sanki taymış gibi koşuyor. dokuz numaralı Fortatek de Sayın Enis Badışoğlu'na ait bir isim. Bugün üçüncü şans vereceğim safkan olacak. Yine üç numaralı Tualp ve on iki numaralı Yol Kıran burada sırasıyla düşünülmesi gereken isimlerdir sevgili yarışseverler diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim ve yedili plase analizlerim olacak. Yine hatırlatma yapmak istiyorum. Ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de tahminlerimi yazılı almak, şablon şeklinde almak istiyorsanız ücretli WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzda her gün normal altılı, geniş altılı ve e, minik altılı ganyan analizim oluyor ve aynı zamanda her gün bir de misli altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Aynı zamanda Gmail adresimiz, yani mail adresimiz ufak harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize yine mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarda yine ilk ayak dokuz numaralı Buz Kralı, sekiz numaralı Abone, dört numaralı Kafkasım, bir numaralı İlsum, on numaralı Ertürker ve iki numaralı Al Serdil isimli safkanlara sırasıyla yer vereceğim. Ve altılıganın ikinci ayağında iki numaralı Bağlayıcı Salih, on bir numaralı Strata, dokuz numaralı Belavus, isimli safkanlar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü ayakta üç numaralı Black Alpler, bir numaralı Village, yine iki numaralı Beyond the Redemption, yedi numaralı Extravagant ve altı numaralı Charlatan şeklinde olacak. Altılı ganyanın dördüncü ayağında iki numaralı Havza Aslan'ın rakiplerinden daha üstün bir isim olduğunu düşünüyorum. Tamerinoğlu temsilcisini bu grupta Mustafa Çiçek idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağında on bir numaralı Toriçem, beş numaralı Marigold ve sekiz numaralı Prenses Nazom şeklinde değerlendireceğim. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında altı numaralı Asteroid, dört numaralı Sancaktar, dokuz numaralı Fortlatek, üç numaralı Tualp şeklinde de bu koşuyu değerlendireceğim arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler.